Zamanın çocuğu. Demek beni izliyorsun. Güzel. Güzel. İzle. İzle de öğren o zaman. Tamam. Numaranı anladık. Ama kendini tekrar ediyorsun, söyleyeyim. Sıkıcı olmaya başladın zamanın çocuğu. Aa! Korkak! Zamanın çocuğu. Korkaksın sen. Çık karşıma. Yüzleş benimle. Heh. Okçulukta iyisin. Tamam. Hakkını teslim ediyorum. Ama cesarette sınıfta kaldın zamanın çocuğu. Yoksa zamanın bebesi mi demeliyim? Çık karşıma. Yüzleş benimle. Korkmuyorum senden. Çık. Kimsin? Yüzünü göster. Neredesin? Hangi zamandasın söyle.
Çok yakındayım.
Ne oluyor? Ben uyuyunca rüyalar uyanıyor. Zamanın çocuğu uykularımı zehirliyor. Ama her defasında ona yeniliyorum. Nereye?
Pençenin eksik parmakları tamamlanıyor diyorsun. İşte bu iyi haber. Keyfimi yerine getirdin hocalar aleminin zürafası. Zürafaların da ses telleri yoktur da ondan dedim canım hocam.